Kanser türü ne olursa olsun günümüzde milyonlarca insanı etkileyen ciddi bir sağlık sorunudur. Her yıl dünya genelinde milyonlarca kişiye bu tanı konulmakta ve ne yazık ki bu sayı artmaya devam etmektedir. Siz bu hastalıktan korunmak istiyor olun, bir tedavi sürecinde bulunuyor olun ya da bu süreci geride bırakmış olup tekrar riskini azaltmayı hedefliyor olun, günlük alışkanlıklarınızın ve özellikle beslenmenizin uzun vadeli sağlığınız üzerinde önemli bir etkisi olduğunu bilmeniz gerekir. Bugün bu konuyu sakin, anlaşılır ve bilimsel verilere dayalı bir şekilde ele alacağız. Son yıllarda yapılan kapsamlı araştırmalar, yaşam tarzı ve çevresel faktörlerin kanser gelişiminde belirleyici rol oynadığını açıkça göstermektedir. 2022 yılında yayımlanan geniş bir analiz, kanser kaynaklı ölümlerin yaklaşık %30 ile %50'sinin önlenebilir risk faktörleriyle ilişkili olduğunu ortaya koymuştur. Sigara kullanımı, aşırı alkol tüketimi, fazla kilo ve obezite bu faktörlerin başında gelmektedir. Bu bulgular günlük tercihlerimizin sağlığımız üzerinde ne kadar güçlü bir etkisi olduğunu göstermektedir. Peki bazı besinlerin hücrelerimizi korumaya ve uzun vadede hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Dengeli, doğal ve az işlenmiş gıdalara dayalı bir beslenme düzeni vücudun savunma sistemlerini destekler. Bunun neden önemli olduğunu anlayabilmek için öncelikle kanserin nasıl oluştuğunu basitçe kavramamız gerekir. Kanser çoğu zaman hücrelerin genetik yapısında, yani DNA'sında meydana gelen hasarlarla başlar. Bu hasarlar genetik yatkınlık, çevresel toksinler, radyasyon, hava kirliliği ve bazı kimyasal maddelerle ilişkili olabilir. Bunun yanında kronik iltihaplanma ve oksidatif stres gibi içsel biyolojik süreçler de önemli rol oynar. Oksidatif stres, vücutta serbest radikallerin artmasıyla oluşur ve hücre yapılarına zarar verebilir. Bu mekanizma yaşlanma sürecinde ve birçok kronik hastalıkta olduğu gibi kanser gelişiminde de etkili olmaktadır. Ayrıca uzun süre devam eden düşük düzeyli iltihaplanma birçok kanser türüyle ilişkilidir. Hareketsizlik, dengesiz beslenme, yetersiz uyku, sürekli stres ve fazla kilo bu durumu destekleyen başlıca faktörlerdir. Zamanla bu ortam hücrelerin normal kontrol mekanizmalarını bozabilir. Bu dengesizlikler uzun süre devam ettiğinde bazı hücreler kontrolsüz biçimde çoğalmaya başlar. Zaman içinde tümör dokusu oluşur. Büyümeye devam edebilmek için bu hücreler yeni damar oluşumunu uyaran maddeler salgılar.
Böylece daha fazla oksijen ve besin alırlar. Bu süreç tümörün yayılma riskini artırabilir. Elbette bu anlatım oldukça basitleştirilmiştir. Kanser, genetik, bağışıklık sistemi, metabolizma ve çevresel faktörlerin karmaşık etkileşimiyle ortaya çıkan çok yönlü bir hastalıktır. Ancak bu temel bilgiler sağlıklı yaşam alışkanlıklarının neden bu kadar önemli olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Günümüzde birçok besin bileşeni laboratuvar ortamında, hayvan deneylerinde ve gözlemsel insan çalışmalarında araştırılmaktadır. Bu çalışmalar bazı doğal maddelerin iltihabı azaltabileceğini, oksidatif stresi dengeleyebileceğini ve hücre sağlığını destekleyebileceğini göstermektedir. Ancak burada çok önemli bir noktayı vurgulamak gerekir. Hiçbir besin tek başına kanseri önlemez ya da tedavi etmez. Beslenme her zaman sağlıklı yaşamın bir parçasıdır ve tıbbi tedavinin yerine geçmez. Kanser hastalarında beslenme araştırmaları genellikle karmaşıktır. Çünkü hastalar çoğu zaman cerrahi, kemoterapi ve radyoterapi gibi birden fazla tedavi almaktadır. Bu durum beslenmenin tek başına etkisini değerlendirmeyi zorlaştırır. Buna rağmen bilimsel veriler dengeli beslenmenin genel sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğunu desteklemektedir. Şimdi hücre sağlığıyla ilişkilendirilen bazı temel besin gruplarından söz edelim. Brokoli, lahana, karnabahar ve Brüksel lahanası gibi turpgiller glukozinolat adı verilen maddeler içerir. Sindirim sırasında bu maddeler biyolojik olarak aktif bileşiklere dönüşür. Deneysel çalışmalar bu bileşiklerin DNA'yı korumaya ve hücre büyümesini düzenlemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Brokolide bulunan sulforafan bazı kanser türlerinde daha düşük riskle ilişkilendirilmiştir. Çilek, böğürtlen, yaban mersini ve ahududu gibi meyveler güçlü antioksidanlar olan antosiyaninler açısından zengindir. Bu maddeler serbest radikalleri etkisiz hale getirmeye ve iltihap süreçlerini dengelemeye yardımcı olur. Domates, likopen açısından önemli bir kaynaktır. Likopen, pişmiş domates ürünlerinde daha iyi emilir ve hücreleri oksidatif hasardan korumaya katkı sağlar. Yeşil çay, özellikle EGCG olmak üzere kateşinler içerir. Deneysel çalışmalarda bu maddelerin hücre sağlığını desteklediği gösterilmiştir. İnsan çalışmalarında sonuçlar değişken olmakla birlikte bazı olumlu ilişkiler gözlenmiştir. Sarımsak ve soğan sülfür bileşikleri ve flavonoidler içerir. Bu maddeler antioksidan ve antiinflamatuvar özelliklere sahiptir.
En belirgin faydalar genellikle doğal halleriyle tüketildiklerinde görülür. Ispanak, pazı ve kara lahana gibi yeşil yapraklı sebzeler lif, vitamin ve mineral açısından zengindir. Bağışıklık sistemini destekler ve metabolik dengeye katkı sağlar. Ceviz, bitkisel omega 3 kaynağı olan alfa linolenik asit içerir. Bu yağ asidinin vücutta dönüşümü sınırlıdır ancak düzenli tüketimi genel sağlıkla olumlu ilişkilidir. Keten tohumu, lignanlar ve omega 3 açısından zengindir. Özellikle hormonla ilişkili kanser türlerinde potansiyel koruyucu rolü üzerine araştırmalar yapılmaktadır. Öğütülerek tüketilmesi ve ilaçlardan ayrı zamanlarda alınması önerilir. Kahve, geçmişte tartışmalı olsa da günümüzde yeniden değerlendirilmiştir. Mevcut veriler karaciğer ve rahim içi kanseri riskinin daha düşük olabileceğini göstermektedir. Kahve birçok biyolojik olarak aktif madde içerir. Maydanoz, kişniş ve fesleğen gibi taze otlar, fenolik bileşikler ve flavonoidler bakımından zengindir. Maydanozda bulunan apigenin laboratuvar çalışmalarında hücresel düzenleme ile ilişkilendirilmiştir. Tüm bu bilgiler bizi temel bir sonuca götürmektedir. Kanser çok faktörlü bir hastalıktır ve mucizevi bir besin yoktur. Gerçek korunma, dengeli beslenme, düzenli hareket, kaliteli uyku, stres yönetimi, sigaradan uzak durma, alkolü sınırlama ve düzenli sağlık kontrolleriyle mümkündür. Eğer bir tedavi sürecindeyseniz doktorunuza danışmadan bakım planınızı değiştirmeyin. Beslenme her zaman destekleyici bir araçtır, tedavinin alternatifi değildir. Unutmayın, erken teşhis hayat kurtarır. Vücudunuzu dinlemek, kontrollerinizi aksatmamak ve sağlığınıza yatırım yapmak uzun vadede en değerli kazancınızdır. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız kanaldaki diğer sağlık videolarına da göz atabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Böylece daha fazla insana güvenilir bilgi ulaştırmamıza katkı sağlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.